Oo, ne kısa dönem kaldı ne bedelli askerlik. Kaldırdılar hepsini ya. Mecbur muyuz abi? İstemeyen gitmesin askere.
Abi haklısın ya. Bir de böyle uğurlama muhabbetleri var. Havaya falan atıyorlar. En büyük asker bizim asker falan. <laughs> Ne gıcık bir şey lan.
Ulan iki dakikadır muhabbetinize karışmayayım diyorum ama sizinkisi muhabbet değil, osuruktan teyyare.
Bizim aramızdaki muhabbetten sana ne canım?
Ulan ben de öyle canım manım diye konuşma lavuk. Siz burada daşşak kebabı yaparken birileri hudutta can veriyor. Sizin gibi conconlar için hem de.
Ha, vicdan red diye bir şey var. Reddetme hakkı.
O haktan bende de var yani. Sizin gibi tiplerin mesela etrafımda dolanmasını vicdanım reddediyor.
Beğenmiyorsanız inebilirsiniz otobüsten.